Rize'de Algarna ile salyangoz avcılığı. Aşağı yukarı 8 kulaç derinlikteki bir suda 1,5 metrelik bir alganyayla salyangoz avcılığı. Papuç altına 4 santimlik tırnak, tırnaktan tırnağa tel, arkasında bir demir zincir ve arkasında kurşunlu ağla algarna avcılığı. Bu şekilde. 8 kulaç suda. Yaklaşık yarım saat çekildi bu algarna. 30-35 kilo salyangoz girdi. Su altı çekiminde ilk galiba. YouTube'da çok aradım ama su altı çekimi bulamadığım için böyle bir videoyu yüklemeye karar verdim. İyi seyirler.